Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Bugün balık oyunu oynayacağız. Bu yerlerden bir yerine gideceğiz ve her şeyi yiyeceğiz. Şimdi ee, bataklık. Allah.
Akıyor su gibi zaman.
Devam.
Tak sürücü uygulamasını indir.
Tamam, şimdi devam. Uy, şu balık güzelmiş. Sifrın. Sifrını kuşunları alabiliyoruz. Ben bunu Aha. Başladı. Dur şimdi bir özellikleri ısırıyor. Hadi. Aha. Hop, şöyle biraz ben derine dalayım. İlk yemimi bulmam lazım. Aha. Bir yem. Orada durmuştu. Şu kurabiye tarzı şey yemek istiyorum. Dönemiyor. Yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Kaçma, ineceğim. Level birim ben. Daha seni bile. Ahanda mahanda. Yerde. Bir yengeç ana var. Yüzeylerde şöyle küçük canlılar fazla var. İlk savaşı başlatıyorum.
Bayılttım. Ayrıca parçaladım. İtini de yedim. Ama ben hala level bir. Neyse onlara bulaşacağım. Yengeçlerden az da olsa korkuyorum. Aha, şurada küçük kurabiye. Hepsi kurabiyeler. Neyse o yavaşlandı olsun. Biz de ava çıkalım. Yerdeki yengeçler aslında mantıklı seçim. Şeker. Neyse biz artık gerçek yemek arayalım. Böyle yengeçtir o tarz. O tarz böyle kaliteli deniz ürünleri istiyor. Kontroller bana zor geldi. Ha ya. Sen sert kayaya bulaştın. Çok sert kayaya. Seni ete vurdum. Neyse. Ben artık şunları da yiyeyim. Yemek istiyorum. Yine sert kaya. Kayaya bulaştınız. Sert kayaya bulaştın sen. Seni yok edeceğim. Seni Yeniden başardım geldim. Oyunumuz sayesinde. Neyse artık kendi seviyemizi küçük şeyler yiyerek büyütmeliyiz. Sonra istediğim şey. Şekerleri bulaşmayacağım. Ben gerçek balık yemek istiyorum. Şu balığı bir yana. Ama balıklar da yani hızlı. Ahanda bahanda. Yemek oradaka. O onunla uğraşadaka, ben onu yerekka. Kana. Yer miyim acaba? Hap. Sen ulaşıyor musun? İkiye karşı iki kişiler. Burası bir bataklık. Diyeceğim. Neyse üst. Üst çık. Çık. Çıkamıyorum. Üste bile çıkamıyorum. Ben nasıl baba? Devam. Seni parçalarım ben. Ama bunlar çok güçlü balıklar. Ben artık şöyle büyük balıklar olayım. Heh. Bak. Büyük. Heh, bak. Beceriksizleri ben kahvaltı niyetine yerim. Isırırım. Bu büyümüş. Neyse ben artık şöyle küçük şeyleri yiyeceğim. Yengeç. Hadi gel bak.
Landım. Arkadan geldim. Bak yine geldi. Ben çıkmak istiyorum. Daha iyi yerlere biz gidelim. Oo, burada bunları seçebiliyorum. Ben şuna Ana, bana ne oldu ya? Neyse, bu video burada biter.